Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Reyhan'la beraberiz. Birkaç hesapta sizlerle gece pazarı geldi biliyorsunuz veya yeni öğreniyorsunuz. Şu anda açacağım. Öncelikle kendi hesabımda açıyorum. Yani altı bin altı yüz V P var ve üç tane yeşil var bir kere. Kafadan bir onları açalım. Dandik. Ya ben Vandal'a skin istiyorum. Bir de güzel bir bıçak istiyorum. Bunlar zaten çok da bir şey beklediğim şeyler değildi. Evet. En son açacağım onu ya. Almam. Hadi buradan güzel bir şey gelsin ya. Evet arkadaşlar, boşu boşuna şu kadar V P'yi iki aydır bekletiyorum hesapta sırf gece pazarı için ve hiçbirisini almayacağım. Heh, Guardian. Şu an ağlayasım var ya. Böyle bir şey var mı abi? Ne dü-, ben abi bunların hiçbirisini istemiyorum ben ya. Bunları geri götürün ya. Evet arkadaşlar, benim hesapta hiçbir şey almadan skinsiz devam ediyorum. Valorant point, pointlerim de duracak. Yapacak bir şey yok yani, düzgün hiçbir şey gelmedi çünkü. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer hesaplarımızda devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce, e, hatırlayacaksınız. Daha hesabı değiştirmedim. Bir mağazaya gideyim dedim. Ve mağazada Asil Vandal gelmiş. Onu gördüm. Yani Asil Vandal'ı alacağım. Alıyorum. Ve aldım. En azından bunu alayım yani. Gece pazarından bir hayır gelmedi. Asil Vandal almış olalım. Önümüzdeki gece pazarı umarım güzel şeyler gelir. Şimdi ikinci hesabımıza geçerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kuzenimin bir hesabına girdim. Ve gayet güzel gözüküyor. Bakalım. Bunun özel bir yok değil mi? Bunlar da yok herhalde zaten de. Bakalım. Aynen. Dur şimdi şunlarda bakalım ne gelecek. Dandik. Yani en azından ben almam. Evet. Sihirpunk seti çıktı bildiğin ya. Yok. Bu bana bu bana bu gelse ben bunu da istemezdim. Üçüncü hesabımızda devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Reyhan'ın hesabındayız. Reyhan'ın hesabı biraz renkli çıktı. Bununla başlayalım. Dışarıdan gelen müthiş ses. Flash Phantom. Aynen. Tamam işte senin de zaten iki bin yüz V P kodun var şu an. Maalesef sana da güzel bir şey çıkartamadık.
Bakıyoruz. Of ya, bu niye bana çıkmadı ya? Evet, Reyhan bıçak sevmiyor. Bu bana çıksa ben alırdım. Direkt. Çok da indirime girmemiş. Ha? Bunun mu? Bunun. Ne yapacaksın? Operatör mü kullanmayı biliyor? Bir de özel bitiriş arıyor ya. Evet arkadaşlar, sıradaki hesabımızda tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki hesap, e, yine kuzenimin, diğer kuzenimin hesabı bu sefer. E, şu anda gördüğünüz gibi kuzenime de güzel geldi. Bir bana kötü geldi şu renk sıralaması. İnşallah güzel bir vandal çıkar ve alır. Şu anda o da zaten yayını izliyor. Şu anda, e, Discord'da yayın açtım ve ses de var zaten. Başlıyorum. Önce şu dandik olanı açalım. Evet, dandik olana göre güzel.
Güzel bir vandal çıksın ne olur.
Van Yalnız sana güzel şeyler gelecek gibi hissettim ya. Bu ne? Ve boş. Boş çıktı. Bakıyoruz. Son şansın. Dur. Geçmiş olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Bıçağa bakalım.
Abi daha kötü çıkamazdı sanırım.
Benimki de çok kötü çıktı ya. Evet arkadaşlar, kuzenime de dandik çıktı. İki ay boşa beklemiş oldu o da benim gibi. Şimdi son hesaba geçiyorum arkadaşlar. O hesapla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de bir arkadaşımızın hesabıyla son, e, gece pazarımızı açıyoruz. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkartırız. Kendimize çıkartamadık. Başkalarına çıkartırız kesin şimdi. Yok. Şimdi evet. Bakıyoruz. Evet, silahlarda hmm, bir tık belki bu ama çok pahalı bence ya. Gerek yok yüzde on yediye. Evet, şimdi bıçaklara bakıyoruz. Abi bunlar niye bana çıkmıyor? Ama almam. Çıksa da almam bunu. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımıza da bu şekilde çıkarttık. Yani en kötü açılışı herhalde kendi hesabımda yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.